Hepinize selamlar kankiler. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Obyy parkur oynayacağız. Parkur oyunu. Kolaylık bizim işimiz, zor da olsa sıkıntı yok. Başlayalım o zaman. Yeni oyun yükleniyor. Buna kanki. Oo, parkura bak. Başlıyoruz kanki. Bu hızlı koşma mı? Bu da zıplama. Tamam. Şöyle şuradan geçelim hemen. Bu da tamam. Aa, aşağı düştük. Aa, bu kırmızılara basınca büyük ihtimalle patlıyoruz. Patlaması ne güzel lan bunun. Pat. Zıpla kanki buradan. Buradan şöyle geç. Buradan da zıpla. Hoppa. Buradan koş. Şunu alayım. Kolay ya. Şimdilik kolay gözüküyor. İleride dur. <laughs> İleride zorluk çıkabilir. Bu arada arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz oyunları yorumlara yazmayı unutmayın. Onları da çekerim. Aa bak düştüm, gördünüz mü? Şöyle kanki atlayacaktık oradan. Şuradan şöyle, şuradan şöyle. Hoppa. Şuradan şöyle koşacağız.
Bunu alalım. Aa, ora düz değil miydi lan? Zıplayacağız orada. Şöyle buradan da zıpla kanki. Şöyle buradan atla, buradan atla. Yapma ya. Atladık, atladık, zıpladık. Aha, iki kere basınca yükseğe zıplıyor bak şimdi. Tamam. Oğlum ne tatlı bir şey lan bu. Yapma ya. Bak bilerek kırmızı şey okla kırmızıyı göstermiş. Ama kırmızılarda patlıyoruz. Şimdiye kadar güzel ilerliyoruz. %46 doldu. <clears throat> Bu oyun sardı ha. Harbi sardı. Şuradan atla kanki. Şuradan atla. Bas bas bas. Zıpla buradan buraya zıpla. Buradan buraya, buradan buraya zıpla. Of. Bu kim lan? Bak tekte tekte. Görüyorsunuz mu? Bu kadar ya.
Aa. Kanki dur. <laughs> Patlama lan. Şuradan buraya zıpla. Hop. Buradan buraya. Şöyle. Ah be, oradan da zıplayacaktık. Oo, burası sıkıntı. Ama bize işlemez. Biz her türlü geçeriz. Kanka biraz hızlanalım ya. Şöyle ha şöyle ya. Bizden hızlı mezarda ya. Aa, aşağı düştük. O zaman bunlardan mı zıplayacağız? Hop şöyle kanki. Şuradan şöyle ben mi geçeyim abi? Buradan da geçeyim. Güzel. Oğlum bu parkurlar bizim işimiz ha. Ayık olun. Kanki şuradan hop böyle hop şöyle. Hop böyle hop böyle. Sonra biraz hızlanma vakti. Hop şuradan. Hop şöyle. Hop hop. Şöyle buradan atladık. Bu da tamam. Bu da tamam. Bu aa. Patlamasaydı neydi kanki ya? Lan dur. Buradan da zıpladık. Son bir tane kaldı büyük ihtimalle. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu nasıl alacağım? Aldık.
Baba pro yapar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi, daha fazla istiyorsanız da yoruma evet hayır falan yazmayı unutmayın. İnstagram adresim açıklama kısmında, oradan da takip edebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.